Selam bebeğim. Bugünkü videoda böyle olacağız. Bu manyak kolumda böyle oturuyor. Dedim ki neden onunla birlikte video çekmiyorum. Al sen şununla oyna. <laughs> Arkadaşlar bu benimle birlikte oturup böyle ekranı izliyor. Bugün bu yavrucakla beraber bayağıdır Blob videosu çekmiyordum. Dark Blobzilla Earth versus. El Gran Maya versus. Blob versus. Godzilla versus. Shin Godzilla versus. Godzilla Earth'ün V S'sini izleyeceğiz. Ve bu yavrucakla beraber. Hazır mısın kızım? Hazır mısın kız? Selam verin insanlara. <laughs> Sen benim mi yiyeceksin lan? He? Omuzumu seviyor böyle. Omuzumda oturmayı seviyor. Böyle oturacak. Başlıyoruz. Bayağıdır Blob videosu izlemiyordum. Heyecanlıyım ve bu yavrucakla beraber izleyeceğim için de heyecanlıyım. Bak burada böyle papağan gibi oturacak arkadaşlar video boyunca. Bak kızım. Ne oluyor lan? Bu kim? Oo, Gran Maya. Gran Maya nasıl? Bak o da izliyor, bak bak. Gran Maya kimi yedi lan öyle? Gran Maya versus Blob hatırlarsanız daha önce videosu çekmiştim. Oo bebeğim. Blob geldi. Bu var ya bayağı büyük biliyor musun? Kocaman ha. Ama Gran Maya bunu alabilir ya. Daha önceden almıştı. Blob'u öldürdüler kızım, biliyor musun? Bak bu çok güçlü. Oha, Gran Maya ile versus atıyor. Abi Gran Maya her seferinde bunu indiriyor ya. Bunun dişleri çok tehlikeli. Bu V S'de kim alacak lan? Oha, Godzilla mı geldi? Bir dakika, az önce ismini saydım. Herkes mi V S atacak burada? Nasıl V S dönecek lan? O da izliyor. Aa! Kızım sen de artık gelsin, tepki videomu çeksek seninle. Ha? Ne dedin? Godzilla hiçbir şey yapamaz bu arada ha. Söyleyeyim bak. Gran Maya tehlikeliydi ama. Ve ne? Gran Maya'yı mı öldürdü? Godzilla Gran Maya'yı tekme atarak öldüremez. Öyle bir mekanik yok. Dark Godzilla mı? Ne oluyor lan? Abi haksızlık orada. Gran Maya nasıl? What? Gran Maya'nın babası geldi kızım, izle bak. Şşt. Oğlum bu çok güçlü. Abi yok, indiremez zaten. Ha, cut, cut scenes yapmışlar. Araya başka sahne girdi az önce. Gran Maya hayatta Godzilla alamaz. Kardeşim! Babasını, babanı çağırsan lan Dark Godzilla gelsin. Oha, paramparça mı edeceksin? Niye mesela yakaladığı zaman tamamen öldürmüyor anlamıyorum. Kızım niye öldürmüyor? Orada işte öldürsün aslında. Lan en heyecanlı yerine kaçırıyorsun. Godzilla'yı yedi Gran Maya. What? Oha! Oğlum o zaman Godzilla'nın babası gelecek birazdan. Bir dakika. İçten içe ölecek mi peki? Neler yaşanıyor lan burada? Ne oldu lan öyle? Gran Maya öldü. Gran Maya'nın babası gelip Gran Maya'nın kafasını mı yedi? Çok garip şeyler oluyor kızım ya.
Bu kim oğlum? Grandma'nın babası mı? Bunun hayatta bir şey yapamaz. Normal şeyi zaten zorladı onu. Tekli bak şimdi lop diye yiyecek onu. Kim geliyor? Aha! Dark Godzilla mı geldi yoksa? Oğlum bak neler oluyor lan? Babası geldi Godzilla'nın. Ne güzel duruyor. Birlikte izliyoruz resmen ya. Sen ne diyorsun? Kim alacak sence? Biraz korktu. Godzilla'dan korktu. Grandma'ya tutuyor galiba. Hangini tutuyorsun? Bakayım. Gözünde anlayabilirim sanki. Daha çok Grandma'yı tutuyor gibi ama. Sol tarafa bakıyor. Galiba Godzilla'yı tutuyor. Burada da Grandma'ya alır gibi ya. Bilmiyorum. Oğlum Grandma'yı biz gözümüzde çok büyütüyoruz değil mi? Yoksa büyük mü gerçekten? O film tadında bir tane animasyon izlemiştik. O efsaneydi lan. Aha ulti atacak, ulti atacak. Ulti sana bir şey yapmaz ki. Onun derisi var ya. Hiçbir etki olmaz bence. Yani kaçtı sanıyor bence ama geri dönecek bak görürsün. Aa çakal gördün mü? Alttan alta indiriyor. İkisi versus atarken birisi yardıma gelecek mi acaba? Son anda ulti atacağım biliyoruz artık. Al işte. Oo, bu normal Godzilla'da yoktu mu özellik? Ne yaptın lan öyle? Oha, paramparça edecek. Abi Grandma'yı burada basit mi göstermişler? Bu gerçek hayatta daha güçlü ya. Ama sonuçta bunlar da normal Godzilla ve normal Blob değil. Bu ne? Grandma'nın babasının babası geldi. Ne lan bu? <laughs> Her seferinde bir üst level'ı geliyor. Heyecanlı olmaya başladı. Şimdi bu Godzilla ölürse kim gelecek o zaman? Space Zilla versus Space Grand Maya mı versus atacak? Kurtaramadı, öldüğünü fark etti. Aga be. Sakin sakin ilerliyor. Ölmemeye çalışıyor ama senin içinden geçecekler. Aydan mı gelecek lan? Hayır, bu Space Blob. Başıboş oğlum, bu var direkt dünyayı yiyor biliyor musun? Space Blob çok tehlikeli. Bulutların içi nasıl gözüküyor ondan, sen dünyayı yiyordun en son bıraktığımızda. O evren blok muydu acaba? Bu Space Blob değil ya da Dark Blob da olabilir.
<laughs> Bak yavrum senin gibi, bak tatlı bak. Bak bu da senin gibi beyaz küçük. Ee, senin gibi değil, tamam korkma, seni yemeyeceğiz. Dark Blob normal Blob'u niye yiyor ya? Canım hamsi çekti, o kadar zevkliydi ki. Bu Dark Blob galiba arkadaşlar. Neler oluyor? <laughs> Abi heyecanlı bir yerde kaldı. Devamı var mı onun? Vardır inşallah diye düşünüyorum. Aha. Herkes de yiyorlar ha. Bunu sen ne diyorsun? Şşt, yavrum. Aslan ölecek mi sence? Bu ne diyorsun? Ölecek mi sence şu? Bu kim lan? Kaya Godzilla mı geldi? <laughs> Ne? Dede Godzilla. Bu ne lan? Yürüyen fosil Godzilla. <laughs> Tipi kaymış la bunun. Onların arasında nasıl bir fight dönecek? Space Godzilla gelecek mi? Başlıkta yazıyordu sanki ama. Aha baba geldi. Oha baba oldu ne kadar küçük blobun yanında. Bu kadar kolay mı kaçıyorsunuz oğlum? Çok hantalsın la. Değil mi kızım? Canım kızım. Tek de ölme be. Tek de ölmesin değil mi lan? Ha? Bu hadi. Sen kimi tutuyorsun? Beni tutuyormuş o. <laughs> Hehe. Beni tutuyor. Eren'i tutuyor. Aşkım benim anam sevgilisi gelmiş. Sevgilisi mi geldi? Çok korkunç ya. Ay! Space Godzilla gelmeli artık bence. Aa müzik çıktı, biri geliyor. Aa! Ne? yedi sandım lan. Tekte indirmemelisin bence onu. İndiremezsin kardeşim. Hayır. Ne? Dark Blob da mı ışın çıkartabiliyormuş? Neler oluyor lan orada? Ne oldu? Bu kim? Tanıyor mu? Amcaoğlu mu? Kim o? Bu ne lan? Oha normal Godzilla ne kadar küçücük kaldı. Aa fosilin içinden geçtiler. Tabi geçerler kardeşim. Fosil size kendine gel. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne oldu? Ay, arkaya mı gidiyorsun? Gel buraya. Kızım gel buraya gel. Kızım benim. Sevgilisi geldi. Seveyim seni ben. Bebiş. Bebiş. Oğlum en heyecanlı yerini kaçırıyorum bak. Ölecek mi kalacak mı lan ona bakıyoruz da. Ölecek mi ne dedin?
Aa iyi tamam, masaj da yap boynuma. Oo. Ama çok eğleniyorum şu an. Boynuma masaj yapan tatlış bir kedi ve Godzilla finali. Aa. Kim yakaladı onu lan? İyi gel biraz. Bu, bu kim lan? Kristal Godzilla mı? Gücüyle çekti yukarı. Bana hikayede yorumlara yazsanıza hikaye oğlum. Kaçırdım, ne kadar çok yeni asker geldi. Peki bunların arasında en güçlüsü hangisi? Bu bence bayağı güçlü bir şeye benziyor. Değil mi kız? <laughs> Uykum geldi. Uyuyacağım mı sen orada? Uyuyacağım mı sen burada? He? Aa gitgide canı azalıyor galiba lan. Ölüyor mu yoksa güç mü topluyor? Aa öldü bence. Ya da ölmeden bütün gücünü hazırlıyor. Bütün gücüyle saldırıyor galiba şu. Oo Sigma Godzilla bu güçlüymüş ha. Xbox ikonu <laughs> çıkıyor birbirlerine saldırdıkları zaman. Alabilirsin Kenk ya. Bu serinin... Aha o kim? Şimdi onun bir üstü kim gelecek acaba? Burada bitme, vururum kafana. Bütün bloklar öldü. En son kim gelecek? Tekrar gücü veriyor. Space. Ya yürü git kanka ya. Space falan bekliyoruz ya. Ama güzel de eğlenceliydi. Eğlendin mi kızım? Uyuya mı kaldın? Çok hoşuna gitmedi bunun. Uyuya mı kaldı çabuk çabuk. Hadi gel güle güle de insanlara. <laughs> Size teşekkürler arkadaşlar. Eğlenceli bir videoydu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu yavrucakla böyle daha çok tepki videosu gelsin mi? Ne diyorsunuz? Gelsin diyorsanız çekebiliriz. Ve bu yavrucağın ismi hala yok. Koyabilirim yakın zamanda. Pişt. Bak insanlara gel bir seni yakından göstereyim gel. İnsanlara güle güle de hadi. Güle güle canım kızım. Hadi bay bay. Görüşürüz. Her zaman gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sadece kalın. Bay bay.